Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 3 Mart Cuma Antalya yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Antalya'da 8 koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. Ben 1. dörtlü ganyan, 7 plase 1. üçlü ganyan oynayacak arkadaşlar için bir şeyler aktarmaya çalışacağım. Tabii ki kendim de deniyorum. Altılı ganyanımız 3. koşuyla itibaren startı verilecek. Evet, videomun altında bulunan beğen butonuna da yorum bırakarak da bana destek vermiş olursunuz. Tüm sevgili yarışsever dostlara bol şanslar diliyorum. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Evet, birinci koşu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde şartlı bir mücadele, 3 yaşlı İngilizlerin 1300 metre sentetik kumdaki mücadelesini izleyeceğiz. İlk defa piste çıkacak safkanlarımız var. Ekürlerimiz var. 1 ile 2 nolu safkanlar ekürü, 4 ile 6 nolu safkanlar ekürü olarak start alacaklar. Evet, koşuya baktığımız zaman hem orijinal olarak çalışmaları da inceledik. İstanbul'dan, Bursa'dan gelen safkanlarımız da tabii ki mevcut. Bu koşuda benim ilk ilgimi çeken, yani burada 9 nolu safkanımız, yani birazcık grup dişi ama, ya pardon özür diliyorum, kendisi dişi ama erkeklerin de burada ön planda olduğu bir koşu. Benim ilgimi çeken Kadir Tokoçoğlu, hem bir kulvar çekme avantajı da var. 9 nolu safkanımız yani büyük ihtimalle yarın da sürdürek favori olarak karşımıza çıkabilir. İstanbul'da hazırlıklarını başlayıp yani buraya geldi. Zaten sentetik bir mücadele. Ben 9 benim ilk tercihim olacak birinci dörtlü ganyan için. Banko olarak değerlendirmeyeceğim. Tabii ki sizler de güvenip de banko tercihi yapabilirsiniz. Banko ile başlayabilirsiniz birinci dörtlü ganyana. Ama burada Altınoğlu safkanı Deniz Yıldız da Bursa'dan çok hazır geliyor. Çok çok dikkat edeceğim. Ekürler 4 nolu safkanımız Cem Altun'la da ekürüsüne de yardımcı olacaktır. 6 benim Deniz Yıldız'la ikinci tercihim ve de 5 nolu safkanımıza da dikkat diyeceğim. Burada Mehmet Keskin kendi çalıştırıp kendi biliyor. Bus Ranger gibi iyi bir orijine sahip. Burada şansına bu koşuyu kazanma şansı da olduğunu düşünüyorum. 9, 6 ve 5 benim bu koşudaki tercih edeceğim 3 safkan. Evet, ikinci koşumuza devam edelim. Şartlı 3-1 mücadele. 7 plase ve 1. üçlü ganyanımız burada starta 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kuma çıkacaklar sevgili dostlar. Evet, 6 safkanımız yer alacak. Evet, koşuya döndüğümüz zaman son yaptığı koşusunu Nevzat Avcı ile harika bir koşu çıkarttı. O da Antalya'da mücadelesini sürdürmüştü son koşusunu. Nevzat'la çıktı, bir beyaz bayrak aynı yarışı yaptı. 1400 metre kumda meydana da veda etmesini bilmişti. Yine buraya baktığımız zaman ayağına tek seri safkan ben bunu gördüm. Pardon arkadaşlar, özür diliyorum. Altınoğlu safkanımız ama 5 nolu safkanımız da ayağına seri çıkıp liderliği alabilirse, Altınoğlu safkanımızdan sıyrılabilirse Yani sıyrılamasa da arkasına yatacaktır. Son düzlükte farkı açıp yine kazanmaya yakın bir safkan olarak görüyorum. Ben 7'li plası için 5 nolu safkanı benim ilk tercihim. Tabii ki buna ciddi bir rakip var. O da Quick Smart. Akın Sözen tercihine. O da yaptı. İlk startını İzmir'de kazandı. Sonra Bursa'da 1200'de iyi bir koşu çıkarttı. Nevzat Avcı vardı üstünde. Şimdi Akın'ı tercihlemişler. O da bir boyla ikincilikte kaldı. Nedeni mesafe 1200 metre kumdu. Çıktı. Süper Sadi'yi bir türlü atlayamadı. Mustafa Çiçek'le Süper Sadi kazanmıştı. O da sonlarda sprintini atarak geldi. İkincilikten öteye gidemedi sevgili dostlar. Şimdi mesafenin 100 metrede uzaması burada 5 nolu safkanımıza çok ciddi rakip olacağını düşünüyorum. 5 ve 3 benim buradaki sıralamam bu şekilde oluştu. Hem birinci dörtlü ganyanımızın ikinci ayağı hem de yedili piyasada ben bu iki atı ayıramadım sevgili dostlar. Evet, üçüncü koşumuza devam edelim. Şartlı birin bir diğer ayağı altılı ganyanımızın ilk ayağı 3 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik kuma çıkacaklar. 9 safkanımız bu koşuya kayıtlı. Evet, ayakları düz bassın, kazasız belasız bir yarış geçirmeni temenni ediyoruz tabii ki. Evet, burada benim ilgimi çeken hem çalışma olarak hem orijin olarak da hoşuma giden safkanlar var. Biraz da kalabalık tutacağız bu koşuyu. Burada 8 nolu safkanımızla başlayacağım ben. Kadir Tokoçoğlu'yla. İkinci atım Altınoğlu safkanımız olacak. Mutlaka değerlendireceğiz Mehmet Kaya'yla. Sonra 2, 5, 4 ve 3 şeklinde oluşan bir sıralamamız oldu. Bursa'dan ve İstanbul'dan gelen safkanlarımız da tabii ki burada mevcut. Çalışmaları iyi yapıp bu koşuya hazırlanmışlar. Evet, tekrar edelim sıralamamızı 8, 6, 5, 4, 3 ve 2 şeklinde oluştu. Evet, dördüncü koşumuzla devam edelim. Beşli ganyanımız burada startlı şartlı 4. 4 ve yukarı İngilizlerin 2200 metre sentetik kuma çıkacak 12 safkanımız yer alacak bu koşuda sevgili dostlar. Evet, koşuya döndüğümüz zaman 5 nolu safkanımız tekrar Nevzat'la buluştu sevgili dostlar. Yani son koşusunda bir ikincilik de ayrıldı. 2100 metre kumunda. O zaman yine şartlı 4 dişlere ait bir koşuydu. Enes Bozdağ'la start almıştı. Aprant arkadaşım Banu 5'i atlayamadı. Pistten bir ikincilik de ayrıldı. Şimdi 5 nolu safkanımız Nevzat Avcı'yla tekrar buluştu. Ben koşunun en şanslı ismi olarak görüyorum. İlk tercihim. İkinci atım burada bir tane bomba bir isim önereceğim sevgili dostlar. O da Sadık Altay'la start alacak. Zaten kendisi de çalıştırdı. Bomba bir isim. Yani bakmayın son koşusu altıncılık ve Derecesi olduğuna 51 kiloya da verdi. Bu avantajı elinde tutan kısa devre sevgili dostlar. Dikkat diyeceğim bu safkana. Bomba bir isim. Sonradan Altınoğlu safkanımız Mehmet Kaya'yla 11 ve 1 şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Evet, sıralamamız 5, 7, 6, 11 ve 1 şeklinde bir sıralamamız ortaya çıktı. Evet, 5. koşumuza devam edelim. Handikap 16 dişilere mahsus 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kuma çıkıyor. 8 safkanımız yer alacak. İkinci dörtlü ganyanımız da bu koşuyla başlayacak. Evet, yarış süratli gidecek gibi görünüyor sevgili dostlar. Yani burada iki tane safkan, yani 3 nolu Matragül olsun, 5 nolu safkanımız yani yarışa bir tempo vereceklerdir sevgili dostlar. Ama son düzlükte ben burada 4 nolu Tangül Hanım'dan Sadık Altay'la 50 kiloyla startlı aprant arkadaşımız da son düzlükte yapacağı o ataklarını bizlere izlettirebilir. Koşuyu çalabilir. Benim ilk tercihim 4 nolu Tangül Hanım sevgili dostlar, mutlaka kuponumda ilk tercihim olacak. Hatta alternatif bir banko ismimiz de olabilir. Ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar 4 nolu Tangül Hanım'a yönelebilir. Evet, tabii ki burada rakip hanesinde 5 nolu safkanımız Cem Altun'la start alacak. Yaptığı son Antalya pistindeki işi gayet başarılıydı. Uzun mesafede boy göstermişti. Yani şimdi mesafe kısa diye ben geri planda bıraktım. Onur Öztürk de start almıştı. O gün için Antalya'da şartlı 2'yi kazandı. Ben 5'i de eksik etmeyeceğim. Smatrovin gibi iyi bir orijine sahip. Sonradan 7 nolu safkanımız Halil Yolaçıcı'yla ve de 2 nolu safkanımız da Burak Akçay'la değerlendirmek doğru olacağını düşünüyorum. 4 alternatif bir banko ismimiz. Rakip hanesinde güvenmeyecek arkadaşlar için 5, 7 ve 2 de buranın ciddi rakibi olacaktır 4 nolu safkanımıza. Evet, 6. koşumuz grup 3, 4 ve yukarı Araplar 1400 metre sentetik kuma çıkıyor. 9 safkanımızın zevkli mücadelesi bizlere bekliyor. 2 nolu Canım Kardeşim ve de 5 nolu Oğlum Serkan ekür olarak piste çıkacaklar. Yarışı şöyle koşturduğumuz zaman ben 5 nolu Oğlum Serkan'dan yine çıkıp liderliği alacaktır. Ayağına seri bir safkan çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı bizleri izlettirebilir. Yaptığı son İzmir Grup 2'de 1900'de bir üçüncülük, ondan önce 1600'de ikincilik. Şimdi mesafenin kısalması oğlum Serkan'a, ekürlere çok yarayacağını düşünüyorum. 5 nolu safkanımız benim ilk tercihim.
Evet, ikinci safkanımız o da 4 nolu safkanımız Güvendik Vedat Abiş tercihine yaptığı son 3 koşusu gerçekten çok muntazam. Vedat'la daha kazanamadılar. Yarın kazanmanın ortak adaylarından biri olacağını düşünüyorum. 4 nolu Güvendik mutlaka ve mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 8 nolu safkanın Yüksel abi Kadir Tokoçoğlu ile 3'te 2 yaptılar. Şimdi Yüksel abi gelince bu mesafede daha hiç kazanamadı. Sevgili dostlar, bunu dile getireyim. İyi koşuları var ama mesafe yadırgaması kısa gelmezse Yüksel abiden de bir birincilik gelebilir. Sevgili dostlar, yaptığı son koşusunu kazanma başarısı göstermiş. 2100'de kısa vade 8'de Antalya'da kazanmıştı. Bakalım bu kısa mücadele içerisinde nasıl bir sonuç elde edecek. İzleyip hep beraber göreceğiz. Evet, sıralamamız bizim burada 5, 4 ve 8 şeklinde oluştu. Evet, 7. koşumuzda devam edelim. 7. koşumuz şartlı 3 dişiler mahsus 4 yaşlı Araplar 2000 metre kuma çıkıyor. 8 safkanımız yer alıyor. 3 nolu Derbeder ve de 8 nolu Sedoşcan Ekir olarak piste çıkacaklar. Evet, bu sefer son koşusunda sevgili dostlar ikinci olarak pistten ayrılan o da Ot Ateşi diyeceğim ben. Antalya'da yaptığı handikap 15'i 2000 metre kumunda Mehmet Kaya'yla geldi ama maalesef Özgün Taş'ı bir türlü atlayamadı. 59 kilo ile start almıştı. Bu sefer o şanssızlığını kıracağını düşünüyorum. Burada kazanmanın en güçlü adayı olarak gördüğüm 4 nolu Ot Ateşi Mehmet Kaya'yla benim yarın için Antalya'da sığınma limanım olacak. 4 nolu safkanımız benim bankomdur. Tabii ki ikili gelecek arkadaşlar için önereceğimiz safkanlar var. Onlar kim? 1 nolu Duygutay Gökhan Yıldız'la ve de 7 nolu İyi Kim diyeceğim ben Sadık Altay'la bu bomboş kiloyu değerlendirip kendine bir ikincilik şansı yaratabilir. Evet, buradaki sıralamamız 4 bankomuz, arkası 1 ve 7 ikili için önereceğim 2 safkan olacak. Evet, 8. koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı. 13 safkanımız yer alacak. Şartlı 4 bir mücadele, 4 ve yukarı Arapların 1400 metre sentetik kuma çıkıyor. Evet, burada da benim tuttuğum 3 safkan var sevgili dostlar. Yani şöyle söyleyeceğim, ayağına tek seri safkan olarak yani ben burada 3 nolu Katran'ı gördüm. Yaptığı son koşusunda 1200'de yani çıktı bir beyaz bayrak ayna yarışı.
Yapmıştı. Şimdi de aynı şekilde Akın Sözen'le start almıştı ve de koşuyu kazanmıştı. Yine Akın'la yola devam dediler. Mesafe 200 metre uzasa da ben yine kafayı Katana alacaktır ve de bir beyaz bayrak aynı yarışı izleyebiliriz. İlk tercihim olacak. Evet, ikinci atım şimdi mesafenin 200 metre daha uzaması sonlarda iyi geldi ama bir türlü koşuyu lehine çevirememişti. O da kim? 11 nolu safkanımız Sungurlu sevgili dostlar. O gün için bir üçüncülükte kalmıştı. Şimdi mesafenin uzaması, Mehmet Kaya'yla da zaten iyi uyumdalar. Zaten kendi safkanları yarın Katan'a zor anlar yaşatacaktır. 11 benim ikinci tercihim ve de burada hiç yabana atılmayacağını düşündüğüm, o da son koşusunda 1200'de 5. Şimdi kazandığı mesafeye tekrar geri döndü. Son koşusunda bir beşincilik elde etmişti. O da kim? Kızıl Vazo sevgili dostlar. Ondan bahsediyoruz. 1200'de. Şimdi mesafenin uzaması tekrar sevdiği bu mesafe geri döndü. Sadık Altay'la 5 nolu Kızıl Vazo'ya da bir çarpı atmak doğru olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Evet, burada tuttuğumuz 3 safkan oldu. 3 Kattan, 11 nolu Safkan Sungurlu ve de 5 nolu Kızıl Vazo diyerek buraya da noktayı koyalım. 3, 11 ve 5 benim bu koşudaki öncelik vereceğim safkanlar sevgili dostlar. Evet, Bursa'dan aktaracağım Antalya programım buydu. Herkese bol şanslar diliyorum. Tuttuğunuz safkanlar ganyan olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.